Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab Resulallah, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La asma min emrillah la merrahim. Allah Azze ve Celle yani istediğin ancak Allah Azze ve Celle kurtarır, Allah rahmet edeceğini rahmet eder, kurtarır diyor Allah Azze ve Celle. Bizim e, yaşadığımız e, zaman işte zor dediğimiz her defa söylüyoruz. Ahir zamandır, zor bir zamanda yaşıyor insanoğlu ama ne yapsın? Allah var. Allah bizi bu vakitte yarattı. Bu yerde yarattı, bu zamanda yarattı. Yani elden gelecek bir şey yok. Bunu iman etmek lazım insanların ki e, işleri rahat olsun. Allah her şey işinde bir hikmet var. Bir e, bildiği, insanların bilmediği şeyler var. Allah Azze ve Celle insanlar için verdiği şeyler, nimetler sonsuzdur. En büyük nimet de iman nimeti. İman nimetine kavuşan, kavuşmuş olan insan, kalan şeyler, iptilalar, belalar falan, onlar hiç sayılır. Onlar zaten ona sevap olarak, fayda olarak yazılır. Allah'ın izniyle bu Şaban ayına girdik. Bu Şaban ayı Peygamber Efendimizin mübarek ayıdır. Rahmet ayıdır. İnsanlar şimdi korkutuyorlar. Yok şöyle olacak, böyle olacak. İnşallah Peygamber Efendimizin hürmetine e, o, e, ne gibi sıkıntılar varsa hafif olur, e, zarar olmadan inşallah geçebilir, geçir inşallah. Yapacağımız inşallah bu ayda Peygamber Efendimiz'e tazim yapıp ona salavat getirip Allah'tan af, mağfiret dileyip e, yapacağımız Allah'ın emrettiği ibadetleri yapmak, Allah'a tevekkül etmek. Peygamber Efendimiz yüzü hürmetine bize e, acısın, bize merhamet etsin diye dua edin. Dua müminin silahıdır. Onun kaza bela e, Allah isterse onları bertaraf eder. Onun için şimdi en mühim şey bu insanlar korkuyor. Oraya buraya ne yapacak, ne olacak diye korkarlar. Korkacak bir şey yok. Allah Azze ve Celle'nin iradesi oluyor. Başka şey, onun iradesi dışında bir şey olmuyor. Onun için onun iradesine e, teslim olup ondan e, bizi e, korusun diye dua edeceksiniz ki Allah'ın izniyle e, Peygamberimizin, Efendimizin yüzü sürü hürmetiyle Allah merhamet eder, selamete çıkarız inşallah. İnşallah bu insanlar çok tedirgin olmuş. Onun da ilacı işte Allah'a tevekkül etmektir. Allah yardım etsin hepimize. Yani Allah'tan başka sığınacak yok. La asıme emrillah illa men rahim. Allah'a sığınan kurtulur. Allah yardım etsin.